Başladı mı? Nereden anlayacağız sesin nasıl geldiğini? <laughs> Sen terliklerini mi çıkardın az önce?
Anlamayacağız dostlar.
<laughs>
Yayına hazırlık diyelim.
S, A, T.
Güzel değil mi? <laughs> İnşallah sesi iyi geliyordur, gördünüz mü? S, A, I, E,
Böyle şey yap. <laughs>
E ben öpücük atamıyorum.
Evet, sen öpücük atamıyordun değil mi? Ne yapıyorsun? Evi mi topluyorsun?
<laughs>
Ne yapacağız? Böyle şey mi?
Yani seni yayında rahat ettireceğim diye kendimi göreceğim, kendimi göreceğim. Ah gör kendini, dik otur.
Dik mi oturayım?
Dik otur beni şey yap.
Ha, böyle iyi mi?
Şunları da bir kadehe madeye bir şey koy. Arkanı koy diye verdim.
Ha pardon.
Yanına şey olsun diye değil ya.
<laughs> Ay dur, kaldırıp durma beni, eteğimi açayım.
Böyle dik otur diye yani arkanı şey olsun.
Böyle mi oturacağız? Dik, dik otur.
Evet.
Bakalım annem ne zaman yakalayacak bu videoyu. <laughs> Biz sürekli videolarda yakalandığımız için artık e, farklı şeyler konuşmaya karar verdik. İşte hac, umre başvuruları nereden yapılır? <laughs> Namazlar kaç vakittir? Ben
Ezan okundu mu?
ben şimdi başlıyormuşum anlatmaya. Bir gün bir sahabe bir karıncaya rastlanmış diye. <laughs>
Devam ediyorum.
O yüzden sürekli anneme yakalandığımız için annem beni çok da ürkütmüyor değil açıkçası. Yani annem Seren Serengil'le kavga edip magazine düşmüş bir insan.
Ya inanamıyorum.
Gerçekten.
Anne yorum yapma şunlara.
Ay, gözümden yaş geldi.
Anne bir şey yazma lütfen sosyal medyada derken.
Geçen gün tatildeydik. Annem aradı bizi. Dedi ki benim dedi Instagram'ımı engellemişler dedi. Herhalde dedi birinin kuyruğuna bastım dedi. Bak nasıl güveniyorsa kendine. <laughs> Zannediyor ki <laughs> birilerine yorum yapıyor. İnsanlar ondan korkuyorlar ve koskoca Instagram demiş ki şu Selime'yi engelleyelim, başımıza iş alacağız. Bana diyor ki Instagram'a giremiyorum diyor. Artık diyor kimin kuyruğuna bastıysam beni engellemişler Instagram'dan diyor. Ya bu nasıl bir özgüvendir ya, yemin ederim bak gözlerimden yaş geldi. <laughs> Annem ya. Annem çok böyle tatlıdır, değişiklerdir böyle. Çok da yavrum, bizimkiler çok da muhafazakarlar. Biz de gördüğünüz gibi <laughs> pek muhafazakar değiliz yani. Ama neyse.
Aa aşk olsun. Sonra
Ya biz de öyleyiz canım. Sonuçta öyle bir ailede büyüdüğün zaman mecburen öyle oluyorsun yani, o kafada oluyorsun. Ve biz hep böyle şeydik ama annemle babam sağ olsun çok böyle şeylerdir, tatlılardır ve rahatlardır.
Evet, gerçekten, eee, benim çevremdeki, yani üniversitede özellikle arkadaş çevremde ya da lisede, emm, bütün anne babalarını düşünürsem gerçekten aslında en anlayışlı, en her şeyi konuşabildiğim, yani hem mua- bu kadar muhafazakâr olup aslında dinini bu kadar güzel yaşayıp, yani bu kadar da açık fikirli olmak, yani o yüzden biz böyle deli gibi olduk.
Ya biz hakikaten hiçbir <laughs> salak. Biz gerçekten hiçbir şeyi saklamadan büyüdük ya. Ben her şeyi anlatıyordum annemle babama. Bir akşam böyle hiç unutmuyorum bak, şeye gidecektim. Dışarıya gideceğim ve bara gideceğiz yani. Babam dedi ki nereye gideceksiniz dedi. Dedim ki müzikli bir yere. <laughs> Ne diyeceğim de bilemedim, utandım. Sonra dedi ki ben bırakayım seni dedi. Tamam olur dedim. Beni bıraktı. Sonra dedi ki gece lütfen dedi kimsenin arabasına binme, tamam mı? Ben seni almaya geleceğim dedi. Çünkü farkında arkadaşlarım da içecekler. E binme dedi arabalarına, ben seni gelip alacağım dedi. Yavrum gecenin köründe aradım, gelip beni aldı ya, kıyamam.
Ya o kadar çok böyle, yani bu konuya dair an var ki aklımda. Ya ilk üniversiteye gittim mesela. Eee, ilk defa Bursa'dan hani çıkmışım, bu kadar uzun süre ailemden ayrı kalıyorum. Bir de ben, eee, ailenin en büyüğü olarak, eee, yani ailenin de en muhafazakar zamanında büyümüş, ergenliğini yaşamış bir insandım.
Evet, ben çok rahat büyüdüm ya. Ben çok şey kısmındaydım, rahat kısmındaydım yani.
Evi bir erkek arkadaşım arayacak diye ödüm patlardı ki hâlbuki babam da dünya şekeri bir adam, yani hiç öyle korkulacak bir adam değil ama gene de öyle bir dönemdi yani.
Sen kendi kendine kasmışsın, kimsenin bir şey yaptığı yokmuş.
Kendi, evet kendim yapmışım ya. Sonra bir baktım Burcu evde kızlı erkekli doğum günü partileri falan yapıyor. Ben o sırada üniversitedeyim.
Ay evet.
Babamı arıyorum. Ya baba ben arkadaşımda kalacağım. Oradan İzmir'den Bursa'ya arayıp izin alıyorum. Babam dedi ki kızım niye bana soruyorsun? Yani artık sen bunu bilecek yaştasın. Nerede kalıp kalmayacağını. Ha tamam deyip kapatmıştım.
Yemin ediyorum daha çok dokunuyor ya. Babamdan böyle ne zaman bir şey için izin alsam hep şey derdi.
Evet.
Sen nereye, kiminle gideceğini bilebilecek yaştasın. Buna sen karar ver bence derdi. Ve eğer bir halt yiyeceksem de yiyemezdim ya, yemin ediyorum.
Evet ya, ben bu kesinlikle doğru ebeveyn modeli bence. Her şeye izin verip böyle vicdanınla baş başa bırakıyor seni ya. Böyle kalıyorsun.
Yemin ediyorum. Gerçekten ben o kadar çok şeyden vazgeçmişimdir ki böyle gideceğim yerden mesela çok böyle şey bir ortama gideceksem de yok ya ben gelemeyeceğim galiba deyip gitmediğim olmuştur yani.
Bunu yapamayacağım, hayır.
Bunu yapamayacağım hayır deyip. Ya hiç unutmuyorum bir kere Yeşil'de.
Benim erkek arkadaşım bana bir gül buketi yaptırmış. Bak bu kadar <laughs> kıpkırmızı gül buketi. Yolda yürüyorum ve babamla karşılaştım. Tek başımayım. Elimde gül buketi.
A, ben bunu bilmiyorum.
Babam dedi ki bu ne dedi. Arkadaşım bana çiçek <laughs> almış dedim. O kadar utandım ki. Sonra hiç benimle muhatap olmadı. Önden yürüyor. Ben arkasından yürüyorum. Yürüdük yürüdük biraz, tamam mı? Sonra ben çöp konteyneri görüp çöp, çöp konteynerini attım gül buketini. Sonra döndü arkasına, kucağımda buket yok. Ya dedim ki hazır sıçmışken bir, bir şunu çöpe atıp bir de sıvamayı deneyeyim. <laughs> Çünkü bir de eve gideceğim. İşin annem boyutu da var ya. Eve koca buketle gireceğim. Babam, annem, ben. Dedim ki bunu daha fazla yapamayacağım. <laughs> Daha saçma oldu yani. Babam döndü, kucağımda buket yok. Böyle yürüyorum, önüme bakıyorum falan.
Evet, gerçekten saçma.
Kıyamam ya gerçekten. Yok çok şeylerdir ama biz neler yaşadık neler. <laughs> Bu benim akıllı ablam. <laughs> Full matematikle üniversite sınavını kazanmış ama sosyal zekası asla olmayan ablam.
Yani biraz gelişti diyelim, olmayan yani biraz gelişti, evet.
Bir gün babam, yavrum bana bu M P dört mü deniyordu müzik seti, aynı zamanda C D koyup bir şeyler izleyebiliyorsun falan. Ondan C D'den film izlediğimiz zamanlar.
Yani C D'den film izlediğimiz zamanlar kiralayıp.
O zaman babam bana böyle M P dört falan aldı. Sonra
Ben de İzmir'deyim bu arada. Şeydeyim, eee, burada yokum yani uzaktayım.
Kevser de İzmir'de yaşıyor. Ondan sonra dedim ki bir film önersene dedim. Annemlerle oturalım izleyelim, hazır böyle şey de aldık falan. Tatlı olur falan dedim.
Ama bu en ufak bir işte televizyon dizilerinde falan küçücük öpücük şeyleri olsa hani hemen böyle tribe giriyorsun ya, başka tarafa bakıyorsun.
Tabii canım, biz hemen dağılıyoruz.
O zamanlar yani.
Biri su içmeye kalkıyor, biri tuvalete <laughs> gidiyor falan böyle.
Ben bir tuvalete gideyim.
Odada kimse kalmıyor. Bu akıllıma dedim ki bir tane film öner dedim, filmi izleyelim dedim. Ya dedi çok tatlı bir film var dedi ama dedi böyle açık denizde dedi zaten mahsur kalıyorlar dedi. Filmde de çok bir şey yok dedi. Durgun bir film dedi. Aa iyi tamam dedi.
Ay hiçbir şey yok. Ailece izlersiniz yani. Filmde hiç açık bir sahne yok dedim.
Diyorum ki bak emin misin? Yani açık bir sahnesi, öpüşme sahnesi bilmem ne falan yok değil mi diyorum. Ha yok yok izlersiniz zaten denizde geçiyor diyor. Ben D V D'yi aldım geldim eve. Taktık. Açtık filmi. Ay bunların ne sevişesi varmış. Yani adamla kadın bütün benliğiyle. <laughs> Ya böyle bir şey yok. Elimde kumanda. Ve ikisi de çırılçıplak. <laughs> Hızlandırıyorum. Sahne daha da kötü bir hal alıyor ben hızlandırdığım zaman. Sonra bir iki üç dört yaparsın, ilerler ilerler, sonra tekrar başa döner ya, hızlanıyor hızlanıyor hızlanıyor. Sonra tekrar yavaşlıyor. Tekrar çıplak bir şeyler oluyor. <laughs> Bak yemin ediyorum böyle bir şey yok ya.
Yani doğal akışına bıraksaydın daha iyi.
Doğal akışına bıraksaydık daha iyiydi. Çünkü heyecanlanıyorum. Saçma sapan bir hal almaya başladı. Geriye alıyorum, ileriye alıyorum. Bir ileri gidiyorlar, bir geri gidiyorlar. <laughs> Adam, adam falan çırılçıplak hepsi. Yani ve şey, ya adam hayatı boyunca kimseyle o kadar şey bir şey yapmamıştır yani. Bütün benliğini verdiler sahneye arkadaş.
Bayağı yaşamışlar.
<laughs> Hepimiz küçüğüz bir de ben falan da küçüğüm yani ve yani böyle şeyiz, annem babam ne yapacağımızı bilemedik. Babam bir şeyler yapıyor, adamcağız elinde tespih bir yandan <laughs> tespih çekiyor. <laughs> Ya yemin ediyorum ya, yaşadığım kaosu ve karmaşayı asla unutmayacağım. Bu akıllım. Ya, ya sen peki o sahneyi nasıl unutursun ya?
Ama ben, e, ben muhtemelen koydum filmi. Tek başıma gittim böyle abur cubur falan hazırlamaya mutfakta. O ara orası geçti filmin. Sonra ben onu oturdum böyle masumca izledim. Büyük ihtimalle ben olay böyle yaşandı diye düşünüyorum.
Büyük ihtimalle hatırlamıyorsun. Ya da çok etkilemedi mi seni acaba?
<laughs> Ben mesela kırkımdan sonra ne zaman yaptırdım ben? Dövme yaptırdım. Nerem bir ama? Ha, şurada. Ve annem, e, annem dövmeye inanılmaz karşı bir insan. Yani böyle bir nefret olamaz. Ve ben kırk yaşıma kadar anne şöyle küçük, hayır. Anne bir tane, hayır. Böyle sürekli bir şey yiyorum, duvar yiyorum karşımda.
Ben en son şey dedim ya, anne Allah yazdıracağım, ne olur yazdırayım dedim. <laughs> Yalvarıyorum kadın asla dövmeye izin vermiyor.
Ona bile izin vermedi. Ama ben artık ne kadar bıktırdıysam ve benim böyle, e, asi tarafımı artık ne kadar kabullendiyse kadın. En sonunda dedi ki <laughs> ya ağzından şunu duydum yani. Siktir git ne yapıyorsan yap, karışmıyorum dedi. Neyse ama bir tane diye böyle ben, e, o bir tane dövmeyi böyle küçük küçük üçe bölüp
Ablam vücuduna yedirdi yani, büyük bir şey böyle. Küçük küçük böyle kıyır kıyır ufak ufak yapa yapa bütün vücuduna yedirdi.
katık ettim yani her yere.
Kadık.
<laughs>
Ay Allah'ım yarabbim ya.
Sonra İngilizce yazıyor bu arada. Kızım da geldim. Anne de, annem babam da var bu arada.
Kahvaltı sofrasındayız ama hepimiz.
Anne ne yazıyor dövmende? Çok güzel olmuş dedi. Dövmemde de live passionately yazıyor. Tutkulu yaşa. Ama ben böyle tutku kelimesini babamın yanında, bende hala şey vardır böyle, babamın yanında rahat, e, şey yapamam. Böyle hala bir dikkat etme vardır konuşmalarıma.
Ama kimse yanında yine o kadar rahat olamıyoruz ki yani.
Yo sen gayet rahat.
Ben de dedim ki, ne dedim? Huzurlu yaşa dedim.
Hayır, iyi yaşa dedi. İyi yaşa.
İyi yaşa dedim.
Dedim ki ben de hayırdır biri mi hapşırdı? <laughs> İyi yaşa ne ya?
Hayır, Sera da kızım da aynı şeyi söyledi.
Çok yaşa diyormuş.
Hani e, hapşırınca diyorlar öyle bir şey mi dedi. Hı hı dedim evet. Öyle iyi yaşa, huzurlu yaşa. Öyle bir anlamı var dedim.
kırk yaş dövmesi, huzurlu yaşa.
Annem de iyi gene güzel bir şey yazdırmışsın dedi.
<laughs> Tutkuyu bilse aklını oynatır. Kırkından sonra. Ay, annem bir de biz böyle çok şey bir şey istediğimiz zaman hep şey vardı. Oturun Kur'an'ınızı okuyun. Ne yapacağınızı.
Ya hayır, herkesi eleştirirken aynı şeyi söyler annem.
Ajda Pekkan çıkıyor mesela sahneye. Diyor ki kaç yaşında kadın, otur Kur'an'ını oku. Ne işin var sahnede diyor.
Yani evet kadın yani mesleğini de yapar, onu da yapar, bu Kur'an'ı da okur yani.
Çok tatlı ya.
Muhabbet tıkandı.
Tıkandı evet.
Olsun tıkansın. Allah büyük.
Tıkandı buluruz.
<laughs> Ah, S, V, so.
Ama bir muhabbeti bitirmemiz lazım.
Evet, toparlayamadım. Neyle toparlayacağım onu da bilmiyorum. Huzurlu yaşayın.
Buradan annemi ve tüm anneleri öpüyorum. Hadi yeter, başım ağrıdı. Toparlıyoruz, bitiriyoruz. Ama yine de videoyu izlemezse seviniriz. Bul anne bizi lütfen.
Yüzüne söyleyelim bunları biz, videodan değil de.
Yüzüne söyleyelim, videodan değil. Öpüyorum seni.
Öpüyoruz, hoşça kalın.